Hepinize merhaba. Bugün sizlere Bandicam'i crackli olarak nasıl kullanırsınız onu göstereceğim. Bu arada crackli olarak kullanırsanız videonuzun üst tarafında Bandicam linki çıkmaz ve videolarınızı 10 dakikadan uzun süre kaydedebilirsiniz. İlk olarak açıklamada verdiğim linkten verdiğim WinRAR'ı indirmenizi istiyorum. İndirdikten sonra böyle bir şey gelecek. WinRAR'ı açacaksınız. Atın masa üstüne. Kapayın sonra WinRAR'ı. Burada öncelikle Bandicam Setup. Bandicam Setup'ı çalıştırın. Bandicam'i kurun. Bandicam'i kurduktan sonra tamam, kurun Bandicam'i. Bandicam'i kurduktan sonra bir daha hiçbir şey ellemeyin. Sadece bu verdiğim Keku Case'e girip Keymaker Exe'yi yönetici olarak çalıştırın. Sonra buraya rastgele, önemli değil, İstediğiniz rastgele bir şey yapıp Register Application deyin. Ondan sonra Bandicam'iniz artık cracklenmiş ve full olarak karşınıza gelecek. Videomuz bu kadardı. Eğer işe yaradıysa, işinize yaradıysa videomuzu beğenin. Yorumlarda da işe yaradığını belirtin. Mutlu olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.